15.sini kutladığımız Anamur Kültür ve Muz Festivali'nin açılış programına hepinize hoş geldiniz der, saygı ve hürmetlerimi sunarım. Değerli hemşehrilerim, ilçemiz Anamur, doğal, tarihi ve kültürel değerlerinin uluslar ve uluslararası alanda tanıtılması, muzun başkenti olan ilçemizin turizmden de hak ettiği payı alır hale gelmesi amacıyla her yıl düzenlediğimiz Muz ve Kültür Festivali'nin 15.sini gerçekleştirmekteyiz. Yerel ve uluslararası halk dansları gösterileri, sportif yarışmalar, halk konserleri ve gerçekleştireceğimiz 15. Uluslararası Kültür ve Muz Festivali ilçemiz Anamur'a ve hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
3 gün boyunca Uluslararası Kültür ve Muz Festivali'nde halkımızla, misafirlerimizle birlikte hem Anamur'umuzun kültürel değerlerini, coğrafi güzelliklerini, turistik ve tarihi değerlerini tanıtma fırsatı bulacağız. Hem de muz ürünümüzü, Anamur'umuzun en değerli markası olan muzumuzu yeniden tanıtma fırsatı bulacağız hep birlikte. 2000'li yıllar öncesinde muz büyük ölçüde ithal edilmekteydi. Ülkemizde muz üretimi son derece kısıtlıydı. Anamur ve Bozyazı bu bölge yerli muzun üretildiği, yerli muzun başlangıcının olduğu bir bölgedir. Ve bugün artık günümüzde ülkemizin muz ihtiyacının, muz tüketiminin tamamına yakınını bu bölge, ülkemiz üretir hale geldi. Anamur ilçemizde 43.500 dekar alanda 350.000 ton civarında muz üretimi yapılmaktadır. Bu rakam ülkemizin toplam muz üretiminin %35'ine tekabül etmektedir. Dolayısıyla Anamur ilçemiz ve çevre, Bozyazı ile birlikte çevre bölgemiz, Anamur ülkemizin muz ihtiyacının büyük bir kısmını karşıladığı gibi ülkemizde muz tüketiminin de artmasında önemli bir rol oynamıştır. İşte biz bu festival ile birlikte en önemli değerimiz olan muzumuzu tanıtacağız. Onun yanında diğer tropikal meyvelerimizi de tanıtma fırsatı bulacağız. Çileğiyle, avokadosuyla.
Gel gel gel, boğazına dursun hamsi. Gel gel Kız şekeri, boğazını dursun kedi.